Tam bunu yakala. Dur dur dur.
İn in, in yakala in.
Bir şey yapmadım ben.
Mor ettim bunları.
Bırak beni.
Dur. Dur. Ama orada.
La yürü git. Ha, gel gel gel.
Koşsana koşsana.
Evet, sikerler.
Arka.
Tara acıma tara.
Koş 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 Deniz bas. Dur. Silah çok sekiyor lan. Silah çok sekiyor amına koyayım.
Ah mermi. Kafaya almaya çalışıyorum.
Oğlum bu A K niye bu kadar çok sekiyor?
Çok kötü de.
Ben biniyorum araca, bunlar kaçıyor. Yakına gideceğim.
Kaç kaç kaç. Benim aracı patlatmışlar ama.
<laughs>
Allah'tan tekere falan sıkmamışlar da. Ne bulduklarım. Helal.
Tekerini indirdim, bir teker daha gitti.
Ölme.
Tam bindim araca, kovalıyorum.
Geliyorum peşine.
İn araçtan, in in.
Vurma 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 vurma.
İn araçtan.
Vurma. Hayır. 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 Tekerleği vurma. Yasak yasak. Bak yasakladım bunları.
Araç patlak bu arada. Araç patlak bu arada.
Vurma.
İn oğlum araçtan, silah tutuyorum. İn lan.
Trafik
Öldü. Güzel güzel.
Kanka o fantastik ne oğlum, nasıl vuramadın lan?
İn araçtan, in in. Araçtan in oğlum. Salak mısın?
Oğlum iz- öldürsene amına koyayım.
Araç patlak oğlum.
Tamam işte patlak arayı sürüyor adam. De.
İn araçtan in. Kardeşim insene.
Ya Allah karartsana ya. Ay ay bak devleti çağıracağım da devleti çağıracağım da.
Devleti çağıracağım bak, in aşağı hadi. Yetkiyi çağırdım, bekle. İn sen de aşağı.
Patlat.
İn hadi. Uğraştırma beni.
Al abi.
Ya sen ne yapıyorsun ya?